Hocam piyasada ne kadar varsa topla zaten biz bunları doğalgaza geçmeyen okullarda kullanmak üzerine
Nurlu abi dolar geliyor.
Bana sen kimliği üye edinen, aman diyor, gelene zalim eydin, canını sıkma diyor. Muhtar Bey.
Mahmut hoş geldin. İyisin değil mi? Gel. Buranın çoktan almış herhalde.
Annem babam öldükten sonra, vefat ettikten sonra iki bin yedi yıllarında, altı mı yedi mi kesin bilemeyeceğim, kadastro geçmiş. Ve kadastroda anne baba ölü olduğu için taşınmazları hepsini benim üzerime yazılmış. Yazdırıvereyim dedi muhtar. Ben de yazdır dedim, ben bölüştürüvereyim. Ve yazdırdı. iki bin on ikide, on üçte iki kardeşime, yok onlar yazdırdığında oraya da Nuri Rıfat Özten ölüdür yazılmış. Ta o şeyde paylaşımda. Şimdi bunlar mı yazdı, eskiden var mıydı onu bilemiyorum. Sonra da üzeri çizilmiş. Ben iki bin on ikide, iki bin on üçte iki kardeşime haklarını devrettim. O zaman ölü değildim. Ama geçen hafta çarşamba günü geldim. Randevu usulü oldu. Eskiden randevu yoktu. İnternetten randevu al da gelin dediler. Randevu almak için uğraştık, randevu alamadık. Çünkü ölüymüşüm. Ondan da haberimiz yok. Buradaki de onu bilemedi. E, ölü olduğun için, ölü göründüğün için randevu alamadın demedi. Akşam oldu, Manisa'ya gittik. Oğlum İTÜ mezunu, yüksek mühendis. Ona dedim akşam şuna bir gir bak. Onlar bilgisayardan daha iyi anlıyorlar. Girdi baktı. Baba dedi sen ölüsün. Ölü görünüyorsun. Onun için sana randevu vermiyor dedi. Avukatım vardı, öğrencim aynı zamanda, köylüm de. Ona sabah erkenden gittim. Dedim ya tapuda ben ölüymüşüm, şuna bir bak. Bir baktı, vallahi ölüsün diye yemin çekti. Altı yedi tane tapuda dedi ölüsün. E ne yapacağız? Ben dedi internetten dilekçe yazalım.
Düzeltirse tapu düzeltir. Düzeltmezse dedi Asliye Hukuk Mahkemesi'nde hem onlara ceza verdirerek hem bedellerini öde, ödeyerek manevi tazminat açarak dedi. Asliye Hukuk Mahkemesi'nde nasıl sağsın kazanacağımız da kesin dedi. İyi, geçen çarşamba günü Ankara'da olan bir kardeşim geldi. Benim dedi yerlerimi üzerime almak istiyorum. Tamam, geldik buraya ama alamadık. Randevu da alamadık. Öyle olduğumuz için. E, o zaman ben de kızdım. Manisa'da Turgay Duyar muhabir arkadaşım oluyor. O da geldi, görüştük. Haber yaptık. Özel önce Manisa yerel gazetelerine, ertesi günde bütün Türkiye gazetelerine İ H A aracılığıyla bir de televizyon haber bültenlerine yaptık. Hemen aynı güne akşamı dediler ki gel tapuya, nüfus kağıdını al da gel de bir mesaj geldi Kula tapusundan. Ve şimdi geldim, bana o iki bin yedi yılında oraya bir yazılmış küçücük bir yazıyla Nurioğlu Rıfat Özten ölüdür diye ve onun da üzeri çizik. E neymiş? iki bin on ikide on üçte sen ben devrederken e, memur onu görmüş, üzeri çizik olduğu için geçersiz saymış ve tapuyu aktarmış kardeşime.
Ee, nasıl olacak bu be?
Ama şimdi geldiğimde altı tane, yedi tanesinde ölü yazıyor. E dedim bunlar ne? E, o memur bu üzeri çiziyi görmemiş, e, ondan ölü yazmış dediler. Ve ayakta zaten önceden kendileri hazırlamışlar, yapmışlar. Ayakta bana gösteriverdi. Ve şimdi işimiz bitti. Düzeldi. Kendi durduğum ev. Bak bu orman yazılmış. yedi sene, sekiz sene uğraştım. Ormanı namlık bir yer. Bu oradaki gösterdiği tabu. Bu en altta olması lazım. Ama tarlanın birinin de tapusunu bulamadığım için ve hiç yirmi sene de kullanılması lazım diyorlar. yirmi sene de içinde kullanılmadığı için onu kaybettim. İki tarlanın birini kazandım, birini kaybettim.